Tüm teknoloji meraklarına merhaba. Bilindiği üzere günümüzde yüksek derecede yer etmiş hayatımızın adeta bir parçası olan bilgisayarlarımızın zaman ve koşul gerektirmeden çalışmalarını istemekteyiz. Ama değişen şartlar ve geçen süre zarfında hep performans bekleriz ve beklediğimiz performansın da yarıda kalmasından hiç hoşnut olmayız. Yarıda kalmaması için yapmamız gereken belli başlı bakımlar var. Bunlardan e, biraz değinmek istiyorum konuya. Öncelikle bulunmuş olduğu ortamın havadar bir ortam olmasını sağlamamız gerekiyor bilgisayarımızın ki bize maksimum performansı vermeye devam etsin. Biz ne kadar sistematik olarak e, temiz bir bilgisayar kullansak da bulunduğu ortamın sıcak bir ortam olması bizim çabalarımızı boşa çıkaracaktır. İkinci olarak da bilgisayarın durmuş olduğu zemin, zeminin e, havalandırma kanallarına yapışmadan e, bilgisayarın rahat hava dönüşümünü sağlayabileceği bir zemin olmasını sağlamamız gerekiyor. Yataklardan, yumuşak minderlerden uzak tutmamız gerekiyor ki havalandırma kanalları işini rahatça yapabilsin. Üçüncü olarak da hava kanalları. Bilgisayarın soğuması için bu hava kanalları üzerinde temiz bir havanın sağlıklı bir şekilde dönüşüm yapması gerekmektedir. Biz bu hava kanallarının temizliğini sağlayamıyorsak ortamını ne kadar uygun halde tutarsak tutalım bilgisayarın işlemcileri e, minimal seviyede değil de maksimum seviyede ısıya maruz kaldıkları için bizim istemediğimiz şekilde performansından kısacak ve bizim mutsuz olacağımız ortamlarla karşı karşıya kalmamıza sebebiyet verecektir. dört. İmkanlarımız varsa bilgisayarımızı kendiniz temizlemelisiniz. Kendiniz temizleyemiyorsanız teknik servisler bu tip bakım hizmetleri vermektedirler. Bu bakım hizmetlerini düzenli olarak yaptırın. Nasıl ki arabaların yağ değişimleri, sıvı bakımları vesairesi yapılıyorsa bilgisayarların da bu havalandırma sistemlerinin temiz olmasına özen göstermeliyiz. Dikkat etmeliyiz ki ısı kaynaklı sorunlar yaşamayalım. Bozulmalar, yanmalar, bunların hepsi karşımıza çıkabilir. Bunların önüne geçmemiz gerekiyor. beş. Ne kadar sorunsuz çalışsa da soğutma sisteminin iletkenliğini sağlayan termal macunlar aracılığıyla bu işlemler yapılmakta. Soğuttuğumuz havalandırma sistem parçaları işlemcilerimize termal macunlar aracılığıyla ısı transferi yapmakta ve serin kalmasını sağlıyorlar. Bu bizim için çok önemli bir durum. Ee, içten yanmalı bir motordaki soğutma sıvısını baz alırsak e, sistemin soğutulması kadar iletkenliği de önemli olduğu için Soğuk havayı transfer edemiyorsak, ısıyı dağıtamıyorsak bizim sınıfta kaldığımız anlamına gelir. Bilgisayarımız ısındığı için de yine bizi kötü bir performansa maruz bırakabilir. Bu saydığım beş maddeyi yerine getirdiğiniz takdirde bilgisayarınız eminim ki çok fazla sıkıntı yaşatmadan bize hizmet vermeye devam edecektir. Hoş kalın, hoşça kalın, iyi günler diliyorum hepinize.